Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlere Tesla'nın bağlantı çeşitlerini anlatacağım. Yani internet bağlantısından bahsediyorum. Şimdi aracımıza bir geçelim. Telefonum cebimde olduğu için, telefonumun Bluetooth'u açık olduğu için şu an bu araba kilitli. Bakın şu yan aynaların kapalı olduğundan görebilirsiniz. Ama ben buraya yaklaştığım için araba beni şu anda algıladı arkadaşlar. Bir nevi kendini hazırladı aslında. Ben eğer şu kapı açma düğmesine basarsam araba açılacak. Ha, basmazsam araba kilitli kalmaya devam edecek. Ve kapı açık olduğunda da kapıları normal bir şekilde kapatıp yoluma devam ettiğim zaman, yani uzaklaştığım zaman araba da otomatikman kilitlenecek. Bakın araba kapalı. Şöyle açtım. En son kardeşim kullandığı için onun profili vardı. Ben açtığım için şu anda araba bana göre kendini hazırladı. Direksiyon ve koltuk ayarlarım otomatikman geldi. Evet, arabamızın içine geçtik. Bağlantı çeşitlerinden size bahsedeyim. Tesla'da iki tip bağlantı var arkadaşlar. Bir tanesi premium bağlantı, bir tanesi şu ekranda gördüğünüz standart bağlantı. O nedir bu standart bağlantı? Bizim arabamız tuğlaya mı dönüştü şu anda? İnternetten yoksun mu kaldı? Tabii ki hayır arkadaşlar. Standart bağlantıda yine araçta internet var arkadaşlar. İnternetten yoksun kalma bir durum söz konusu değil. Peki ne oluyor bu? Standart bağlantıda şu şekilde navigasyonu kullanabiliyoruz. Atıyorum ben buradan Kadıköy'e gideceğim. Kadıköy. Bakın bu şekilde navigasyonu kullanıp rota hesaplaması yapabiliyoruz. Ve hatta bu arabada şu anda standart bağlantı olmasına rağmen bana haritalar üzerindeki trafik durumunu da gösteriyor. Hatta diyor ki bu trafikte bu şartlar altında şu an saat on altı kırk üç, on yedi otuz ikide Kadıköy'e varırsın diyor. kırk dokuz dakikada yirmi dört kilometre var diyor ve vardığında yüzde yirmi sekiz şarjın kalacak diyor. yüzde otuz beş şarjımız var. Ve yol üzerinde gördüğünüz gibi trafikli kısımları görebiliyoruz. Dediğim gibi arabada internet var. Buradan atıyorum şarja bastığım zaman etrafımızdaki şarjları görebiliyoruz. Yine bu standart bağlantının içinde dahil. Peki uzaktan bağlantı, uzaktan bağlantı diyoruz. Hep bunları konuşuyoruz. Biz şimdi standart bağlantıda acaba uzaktan bağlanamıyor muyuz? Hemen size böyle güzel bir örnekle bu işi göstereyim. Şimdi arabayı kapatıp eve gideceğim ve bakalım telefonda neler yapabiliyoruz uzaktan. Bunu sizlere göstereceğim. O zaman bir eve doğru gidelim. Şu an arabadan çıktım ve kapısını kapattım. Bakın şöyle uzaklaşıyorum.
Gördüğünüz gibi araba kilitlendi. Eve geldik. Gördüğünüz gibi araba uzakta. Uygulamamı açtım. Şöyle göstereyim. Işık parlamasın. Ben şimdi uzaktan mesela kontrolden buradan arabanın her şeyini açıp kapatabiliyorum. Selektör atabiliyorum. Korna çalabiliyorum. Hatta şu an kornaya bastım. Gördüğünüz gibi araba korna bastı. Işıklarını yakabiliyorum. Veya şuradan başlat seçeneğiyle arabayı çalıştırabiliyorum. Yani birine arabayı vermeniz gerektiğinde camlarını aralayabiliyorum. Şu anda arabanın camları aralandı. Tabi bu mesafeden görmek zor ama yine tekrardan buradan kapatabiliyorum. Arabanın kilidini açabiliyorum. Arka bagajını açabiliyorum. Bakın arka bagajını açtım şu anda. Gördüğünüz gibi arka bagajı açıldı ve yine buradan kapatabiliyorum. Ya birçok şeyi uzaktan kontrolünü yapabilirim. Mesela güvenlik kısmından buradan güvenlik modunu etkinleştirebilirim. Vale modunu açabilirim. Arabayı ebeveyn, yani bir atıyorum güvenmediğim birine verdiğimde hızını mızını kısıtlayabiliyorum. Arabaya şifre koyabiliyorum. Sürücü ekleyebiliyorum. Yani her şeyi buradan yapabiliyorum arkadaşlar. Hatta arabadan gaz da çıkartabiliyoruz ama bu mesafeden duyulmuyor tabii. <laughs> Evet, arabamızı kilitleyelim. Arabamız kilitlendi. Gördüğünüz gibi buradan birçok şeyi açıp kapatabiliyoruz. Bunlar için premium bağlantıya ihtiyaç yok. Peki neyi yapamıyoruz derseniz arkadaşlar, uzaktan güvenlik modunu etkinleştirdiğimiz zaman premium bağlantı varken kameralara bak diye bir özellik vardı. Buna bastığınız zaman bir telefonumda böyle hazır fotoğrafı çekilmiş şeklinde var. Size örneğini atıyorum. Aracın kameralarını da uzaktan gözleyebiliyordunuz. E şöyle bir şey var arkadaşlar. Eskiden güvenlik modunun kaydettiği şeyleri uzaktan indirebiliyorduk. Onu ayrı bir videoda da değerlendiririz. Şimdi arabanın içine tekrardan geri dönelim. Ve tekrardan geri döndük. Gördüğünüz gibi telefonla uzaktan her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar aşağı yukarı. Bu arada burada navigasyonda rota seçtiğim için bakın buradaki navigasyonda da aracın böyle bir rota seçtiğini telefon gösteriyor bize. Yani arabayı ben birine emanet verdiğimde de onun nereye gittiğini, hangi hızla gittiğini ve birçok bilgisine ulaşabiliyorum. Tabii uzaktan müdahale edemiyorum arkadaşlar. Arabayı biri kullanıyorken kameralarına veya başka bir şeyine sürüşü etki edecek hiçbir şeye müdahale edemiyorum. Birine arabayı verdiniz, uzaktan kornasını falan çalamıyorsunuz. E, trafiği tehlikeye atacağı için böyle şeyler olmuyor.
Ama nereye gidip gitmediğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Konumunu görebiliyorsunuz. Bunlar hep standart bağlantının içinde var. Ben ilk ay ücretsiz premium bağlantıyı denedim. Hemen ona da bakalım. Aylık yüz elli T L'ydi galiba. Hemen Tesla uygulamasına giriyoruz. Buradan yükseltmelere geliyoruz. Yazılım yükseltmelerine geliyoruz. Abone ol. Evet. Premium bağlantı hala aylık yüz elli T L. Ben bu işin maliyetine döndüğünü düşünüyorum. Çünkü bu arabada normalde sınırsız internet var ve içerisindeki sim kartı. Evet, bu arabanın içerisinde bir sim kart var. Ve bu sim kartın Turkcell olduğunu biliyorum. Tarifelerimiz belli arkadaşlar. Bir data hattı Turkcell'de araştırın. Ne kadara mal olur? Tabii binlerce araba bir fiyat anlaşması vardır ama yine de ben bu işin çok ucuz olacağını düşünmüyorum açıkçası. Aylık yüz elli T L'ye sınırsız internet hiçbir yerde yok. Neleri yapamıyoruz şimdi ona bir bakalım. Öncelikle ben sadece rotam üzerindeki trafiği görebiliyorum. Normalde premium bağlantıda her yerdeki, yani şu an İstanbul'daki bütün trafiği görebiliyordum. Şu an sadece rota seçtiğim zaman, mesela son verdiğim buna, bakın etrafımdaki trafiği şu anda göremiyorum. Ondan sonra burada hava durumu güncellemesi geldi. Normalde şu köşede hava durumu yazardı. Yani üzerine bastığınız zaman daha detaylı analizini görürdünüz. Peki buradaki soru şu: standart bağlantı sonsuza kadar devam mı edecek? Hayır arkadaşlar. Tesla sekiz yıl boyunca bu bağlantıyı bize ücretsiz olarak veriyor. sekizinci yılın sonunda ne olacak onu göreceğiz artık. Yani standart bağlantının da herhalde işte premium yüz elli ise standartta bilmiyorum elli mi olur yüz mü olur artık onu zaman gösterecek. Bilmiyorum o kısmını. Neyi yapamıyoruz kısmına gelelim. Şöyle buradan mesela tarayıcıyı açtık. Buradan araba Wi-Fi'ye bağlı değil, değil mi? Şu an evin önündeyim çünkü Wi-Fi'ye bağlı olabilir. Wi-Fi'yi de kapatalım. Evet, geldik. Tarayıcıya girelim. Google'a girelim. Google'a girebiliyor muyuz? Bakın giremiyoruz. Ne diyor? Arabayı Wi-Fi'ye bağla diyor. Ben kendi internetimden sana kullandırmam diyor. Neden? Çünkü standart bağlantıyız. Geldik buraya. YouTube müziğe girmeye çalışalım. Ya premium ya da Wi-Fi'ye bağla diyor şu anda. Buradaki aslında hiçbir şeyi kullanamıyoruz. Apple Music, podcastler, Spotify. Bakın Spotify'a da aynı şekilde hep bu uyarıyı veriyor. Karaoke'dir. İnternet bazlı olan çalışan hiçbir şeyini kullanamıyoruz aslında. Bunları kullanabiliyoruz. Bunlar arabanın kendi oyuncakları. Ee, mesela oyunları oynayabiliyor muyuz? Ben onu merak ettim. Arcade'e girelim. Kumanda gerekli diyor. Vampires oyun oyna. Ha, oynayabiliyoruz. Oyunu da oynayabiliyoruz yani. Problem yok. E tabi internet bazlı olanlarını muhtemelen oynatmayacaktır. Ne bileyim karşılıklı oynananı falan. Onları artık bilmiyorum. E, oyunları da oynayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada Tesla'yı takdir ettiğim bir durum daha var. Eminim bunu başka firmalar size parayla çatır çatır satardı. Ve sizi atıyorum bunu kullanmaya zorlarlardı başka firmalar. Ama Tesla böyle yapmamış arkadaşlar. Ne anlatmak istiyorum? Şimdi Birçok kullanmaya çalıştığımız şeyde ne diyordu? Ya premium bağlantın olacak ya da Wi-Fi'nin olacak diyordu. Arabaya şöyle bir Wi-Fi verelim. Hemen gelelim buraya. Bu arada Wi-Fi açıktı da ben kapattım şimdi. Şimdi Wi-Fi'yi açalım. Zaten benim telefonumu tanıdığı için otomatikman buna bağlan-, bağlanıyor. Gördüğümüz gibi artık Wi-Fi'miz arabada var. Atıyorum YouTube Müzik. Gördüğünüz gibi YouTube Müzik hemen açıldı. Hemen geliyorum. Sinema kısmına geldik. Mesela YouTube. Normalde YouTube'da açılmıyordu. Gördüğünüz gibi YouTube'da Wi-Fi verdiğimiz için açılıyor. E Netflix. Yine Netflix'i de buradan bu şekilde bağlı olduğumuz için açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arabanın bir anda bütün özellikleri geldi. İşte farkı anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arabanın kendi interneti var. Bu sınırsız bir internet. Premium bağlantı için konuşuyorum. Ben istemiyorum kardeşim. Premium bağlantı istemiyorum dediniz. Yine Tesla size sekiz yıl boyunca, yani arabanın tesliminden sekiz yıl boyunca standart bağlantıyı da ücretsiz olarak size veriyor. Ve bu standart bağlantıyla aslında birçok şey yapabiliyorsunuz. Ve yine sizi premium bağlantı almaya zorlamıyor firma. Diyor ki arabaya Wi-Fi verirsen ben bu özellikleri yine sana açarım diyor. Size kendi kullandığım şekliyle şu an standart bağlantı kullanıyorum. Ve premium'u da denedim. Sonuçta arabayı ilk teslim aldığımızda bir ay ücretsizdi. Ama ben sonra devam etmedim. yüz elli T L aylık vermek istemedim. Neden? Benim zaten telefonumda bayağı iyi bir internet bağlantısı var. E, o yüzden ben çoğunlukla zaten müziğimi telefondan dinliyorum. Telefondan da dinlediğim için ya ben bu arabaya bindiğim zaman zaten otomatikman benim arabam telefona bağlanıyor Bluetooth'tan. Ki yani YouTube müziği atıyorum şuradan açmakla, bakın mesela YouTube müziği şuradan açtım ben. Ve buradan bir şarkı çaldığımda otomatik zaten arabada çalacak. Buradan açmak yani çok da atla deve bir durum değil açıkçası. Bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda belki daha ince detay şeylere ulaşırsam belki premium bağlantıyı da alırım. Aslında aylık yüz elli T L bir şey değil ama e, gerekirse arabaya Wi-Fi veririm, yani bir tıkıma bakar. O yüzden ben standart bağlantı kullanmayı tercih ettim. Kendim de deneyimim bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Umarım bilgi dolu bir video olmuştur sizler için. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer sizin de aklınıza takılan, eksik gördüğünüz bir durum olursa da yorumlara bekliyorum. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Özellikle Tesla kullanıcıları veya Tesla almayı düşünenler, siz aylık yüz elli T L verip ya ben her şeyi tam kullanacağım mı dersiniz? Yoksa abi standartta da aslında her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani göründüğü gibi ben standart mı kullanırım dersiniz? Bunları da yorumlara bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar.